Evet, bugünkü konumuz ortalama ziyaret sayısı. Ortalama ziyaret sayısı bir durumun ortalama kaç kere ziyaret edildiğini bulma konusu üzerinde duracağız bugün. Durum uzayımız yine 3 durumlu olsun, 0, 1 ve 2. Parametre uzayımız sanki biz bu Markov zincirinde gözlemlerimizi 2 dakikada bir gözlem alıyoruz. 0. dakika, 2. dakika, 4. dakika, 6. dakikada gözlem aldığımız bir süreç olarak bu Markov zincirini düşünelim. Alfa 1, beta 1, gamma 1 pozitif. Alfa 2, beta 2, gamma 2 yine pozitif olsun. Ve alfa 1, beta 1, gamma 1'in toplamı 1. Alfa 2, beta 2, gamma 2'nin toplamı 1 olsun. Ve tek adım geçiş olasılık matrisi 0 durumu yutan durum, 1 ve 2 durumları geçici durumu olacak şekilde bu şekilde verilmiş ise bize W, I virgül J ile I durumu ile başlatılırsa J durumu ortalama kaç kez ziyaret edilir gösterelim biz W, I virgül J ile. Burada tabi I ve J durumları geçici durum olmak durumunda I durumuyla başlatıp J'nin kaç kere ziyaret edileceği sorusunu soruyoruz ki bu yutulana dek. İki yutan durum, burada bir tane yutan durumumuz var. Sıfır durumuna ulaşana dek herhangi bir geçici durum kaç kere ortalama olarak ziyaret edilir? Konumuz bu. Şimdi bu şekilde bakarsak mesela burada W 0, 1 şunu gösteriyor. Şunu göstermek için bunu W 0 1'i kullanıyoruz. 0 ile başlarsa bir durumu ortalama kaç kez ziyaret edilir? 0 yutan durumdu. 0 yutan durum. 0'dan 0'a tek adım geçiş olasılığı 1 olduğu için 0 yutan durum demiştik. Yutan durumla başlarsa bu yutan durumda kalacaktır Markov zinciri. Dolayısıyla bir duruma hiçbir zaman geçiş yapılmayacak. Bir durumu hiçbir zaman ziyaret edilmeyecek. Dolayısıyla ortalama ziyaret sayısı da 0 olacak. Burada bir bilinmezlik yok. Dolayısıyla 0 olduğunu biliyoruz. 0 ile başlarsa 2 durumu da ortalama 0 kez ziyaret edilir. Yine 0 yutan durum olduğu için 2 geçici durumu hiçbir zaman ziyaret edilmez. Ortalaması da 0 olur. Bizim burada merak ettiğimiz 1 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısı, 2 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısı nedir? 1 ile başlarsa 2'nin ortalama ziyaret sayısı nedir? Ve 2 ile başlarsa 2'nin ortalama ziyaret sayısı nedir? Şimdi biz öncelikle 1 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısı için ilk adım çözümlemesi yapalım. Bunu bulmaya çalışalım. X0, x2 ve ilk adım sonrası bir durumunun ortalama ziyaret sayısı. Buradaki bir durumu şu ikinci bir. 1 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısı. 1'in ortalama ziyaret sayısı. Dolayısıyla bu üçüncü sütunumuz ilk adım sonrası bir durumun ortalama ziyaret sayısı olacak. Şimdi x0 1 ile başlarsa ilk adımda nereye? 0'a, 1'e ve 2'ye geçiş söz konusu.
Alfa 1, beta 1 ve gamma 1 olasılıklarla ve ilk adım sonrası bir durumun ortalama ziyaret sayısı artık ilk adımı attık. 0 durumu. 0 ile başlarsa bir durumu ortalama kaç kez ziyaret edilir? 0 kere. Onu zaten yazmıştık şurada. 1 ile başlarsa bir durumu ortalama kaç kere ziyaret edilir? Bunu arıyoruz zaten. Bir de 2'ye geçerse ilk adımda 2 ile başlarsa bir durumu ortalama kaç kere ziyaret edilir? Onu da bilmiyoruz. İşte buradan kuracağımız birinci denklemimiz bir kere başlarken bir durumu bir kere ziyaret ediliyor. Bu başlarken bir kere ziyaret ediliyor. Eğer bakın I J'ye eşitse, yani ziyaret sayısı sorulan durumla başlıyorsa 1 artı diye başlayacağız. Bir kere ziyaret edildi başlangıçta şu bir o. Sonrasında alfa 1 çarpı 0. Alfa 1 çarpı 0 kere daha ziyaret edilebilir. Alfa 1 olasılıkla 0 kere daha ziyaret edilebilir bir başka deyişle. Artı beta 1 olasılıkla W1 bir kez daha ziyaret edilebilir ortalama olarak. Ve gamma 1 olasılıkla W2 bir kez daha ortalama olarak ziyaret edilebilir. Bu bizim birinci denklemimiz ve bu birinci denklemde alfa 1, beta 1, gamma 1 tek adım geçiş olasılık matrisindeki geçiş olasılıkları, bunları biliyoruz. Bize verilecek. Dolayısıyla bilmediğimiz iki tane şey var. W1 1, bakın W1 1 ve W1 2, pardon 2 1. İki bilinmeyenli tek lineer denklem. Dolayısıyla ikinci bilinmeyen W2 1 içinde ilk adım çözümlemesi yapmamız gerekiyor. Bunun için de ilk adım çözümlemesi yaparken yine x0 bu sefer 2 ile başlarsa bir durumu ortalama kaç kez ziyaret edilir? 2 ile başlarsa 0'a alfa 2 olasılıkla, 2 ile başlarsa 1'e ilk adımda beta 2 olasılıkla, 2 ile başlarsa 2'ye gamma 2 olasılıkla geçiş yapılabilir. İlk adım böyle ve sonrası. Sonrasında bakın 0'a geçti. 0 ile başlarsa 1 ortalama kaç kez ziyaret edilir? Bakın bu yine 1. Çünkü biz bir durumu için ortalama ziyaret sayısının ne olduğunu arıyoruz. O yüzden burası 1. 2 ile başlamış ama bu sefer. Buranın W1 1 olacağı açık. 1 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısı. 2 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısı. Ve buradan kuracağımız ikinci denklemimizde W2 1 eşittir 0. Başlarken ziyaret ediliyor mu bir durumu? Hayır. 2 ile başlıyor. Başka bir durumla başlıyor. O yüzden 0 diyoruz buraya. İlk kurduğumuz denklemden farkı burada bakın 1 ile başlarsa başlangıçta bir kere bir ziyaret edildiği için 1 artı dedik. Burada ise başlarken 2 ile başladığı için bir durumunun ortalama ziyaret sayısı İki durumun ortalama ziyaret sayısı aranıyor ve bir durumun ortalama ziyaret sayısı aranıyor. 2 ile başladık. Başlarken ziyaret edilmediği için 0 artı ve sonrası aynı. Alfa 2 çarpı 0 artı beta 2 çarpı W1 1 ve gamma 2 çarpı W2 1. İki bilinmeyen iki denklem. Bu iki denklemden iki bilinmeyeni çözerek W1 1 ve W2 1'i buluyoruz. Benzer şekilde diğer, bakın neleri bulduk? 1 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısını ve 2 ile başlarsa 1'in ortalama ziyaret sayısını bulduk. Şunları da benzer şekilde ilk adım çözümlemeleriyle buradan da iki denklem bularak sonuca ulaşacağız. Bu denklemlerden bu ortalama ziyaret sayılarını çözeceğiz. Evet, bugün anlatacağım